Geliyor mu Kadir Ağa? Heh. Evet. Helal olsun sana Mevlüt Ağa. Sayın seyirciler, kıymetli davetler. Abi sonra, sonra olsun. Tamam, alıkoyayım ben sonra. Tamam. Yazarız. Sayın seyirciler, kıymetli davetler. Mevlüt Bacaksız Ağa çok pehlivan Ateş Dağlı boğasını yetiştirdi. Güreştirdi yıllarca. Şimdi iki boğası cuma gününden geldi ama geceleyin talihsizlik oldu. İpleri boşanmış, iki boğa birbirine girmiş. Bunun ayağında hafif bir sakatlık var. Ama yine de boğasını bıraktırdığı için Mevlüt Ağa'ya alkış. Bravo, sağ ol. Bu milleti kırmadığınız için. Kadir Ağa boğasını güreştirecek. Evet. Keçi kellesinden yemem paça. Kılıncı vurmuyorum taşa. Güreşiyor iki pehlivan. Karagöl yaylasında. Baş başa alkış. Şu güzelliğe bak. Allah emanet, Allah emanet. Fevkalade bir güreş daha izliyoruz. İşte bunları tutan, çatan, geri çekilin. Arifa, sen büyüksün. Osman! Aman ha. Buralar saygı, sevgi, kardeşlik. Biz kardeşliği pekiştirmeye çalışıyoruz. Her yörük Türktür, her Türk yörüktür diyerek birleştirici oluyoruz. Sürüyor, sürüyor rakibini. Araya gir, araya gir. Araya gir. Tamam. İyi, iyi geldi geçti. İyi. Mevlüt Ağa sağ ol. Mevlüt Ağa teşekkür ediyoruz. Ya bırakın şu sinirlenmeyi. Mevlüt Ağa'ya teşekkür ediyoruz. Boğasını bıraktığı için.